Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Türkiye'ye artık Opel Mokka geldi. Fiyatların açıklanmasına şurada bir 20 dakika falan kaldı. Sizlere bu videoyu paylaşacağım. Fiyatıyla da beraber paylaşacağım. Hemen videoya geçelim. Çok fazla detaya değinmek istemiyorum. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Girişte de bahsettiğim gibi sizlere Türkiye'de ilk olarak Furkan Karakaya attı. İkinci olarak da Zeyd Gürel'den artık görüyorsunuz bunları.
Yanındayız zaten, beraberiz zaten.
Aynen öyle. Opel Mokka BS olarak artık kendini tasarımlarıyla, özellikleriyle, donanımlarıyla ispatlar nitelikte bir araç. Hemen aracı sizlere şöyle bir fazla lafı uzatmadan tanıtmaya başlayayım. Anahtarı bu şekilde geliyor arkadaşlar.
Peugeot anahtarı gibi. Zaten PSA grubu.
PSA'nın aynısı zaten dediğim gibi.
Tok bir anahtar, çok güzel. Tam SUV'luk bir anahtarı.
Aynen. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar gündüz ledleri bütün paketlerinde standart olarak geliyor. Paket demişken paketlerini sıralayalım.
3 paket var.
Bu araç şu anda Edition 3 paket olarak var. Edition, GS Line ve Ultimate olarak var.
Ultimate.
Ultimate. Evet, Ultimate olarak var.
Aynı şey.
Bütün paketlerinde şu ledler standart olarak geliyor. Zaten tanıttığım araçta Edition olanı, yani baz modeli arkadaşlar, giriş modeli Opel Mokka. Şöyle ledlerini sizlere göstermek istiyorum. Araç hemen kendini kilitliyor gördüğünüz gibi.
Şu tasarımı ben biraz konuşayım sana gösterirken Zeyd. Bu Opel'in tanıttığı bir tane konsept araç vardı. Belki görmüştür izleyenler de.
Prototiplerinde mi?
Prototiplerinin araçlarını ondan almışlar direkt. Bunu onu koymuşlar. Yani şu tasarım sanki elektrikli birazcık andırıyor.
Evet, bunu Crossland'de de görmüştük.
Bayağı bir.
Hatta yeni Astra'nın bile böyle geleceği söyleniyor prototiplerinde.
Giriş donanımda bak şu çıtalar olması güzel.
Aynen ona bahsedecektim şimdi. Arkadaşlar farların çerçevesinin bu şekilde, mesela bazı araçlarda hep piyano black kullanırlar far çerçevelerinde.
Evet.
Bunda böyle gümüş renginde gelmesi aracın rengiyle beraber tasarımının daha hoş sunmuş.
Şu olay cidden çok iyi ya. Sürtünme katsayısını da düşürür arabanın bu.
Ben ledlere şu anda aşık oldum.
Bu ledler eski Insignia'da gelen bir led vardı, hatırlıyor musun? 2 tane geliyordu. Onun teklisine düşürülmüş.
Evet hatırlıyorum. Çok güzel yapmışlar. Şöyle ön tasarımına baktığımız zaman ön panjurdan bahsettik arkadaşlar. Bunu zaten Crossland'de de ilk defa görüp söylemiştik ve elektrikli araba havası verdiğini zaten biliyorsunuz.
Bu pakette ön park sensörleri yok bu arada. Sisleri çok güzel şey yapmışlar, saklamışlar.
O zaman radarları burada, şurada değil. Radarları burada saklanıyor.
Orada değil, hayır. Bizim şeydeki gibi, Ibiza'daki gibi altta koyuyorlar.
Aynen.
Bu çarpışma önleyici için. Oraya şerit takibi koyuyorlar.
Sislerimiz de led olarak görünüyor. Zaten far grubu tamamen led dönüyor. Hatta Furkan sen şimdi içeri bir gidip onu bir göstersene. Hatta anahtar sende kalsın. Bir de ayak. Çok güzel farlar vuruyor gerçekten. Vursana be. Bayağı gidiyor.
Basic led ama değil.
Evet. Basic.
Evet, basic led. Yani bu merceğimsi bir şey yok.
Bunlar en fulllerinde değişik geliyor mu yoksa aynı mı far tasarımları?
Ondan tam emin değilim zaten, şimdi bakarız ona bir. Hepsinin zaten videosunu atacağız bugün.
Şurada da en fullü var arkadaşlar. Aynen. Furkan'ın kanalında bu araç mevcut. Bende de bu var. Fiyatlarına sizlere videonun sonuna doğru değineceğiz. Zaten anca açıklanır. Gümüş renginde bir Tampon koruması da diyebileceğiniz ama altında bir plastik var. Bunu herhalde tasarım olarak daha fazla öne çıkarmaya çalışmışlar.
Hı hı. Araba hiç boş hissettirmiyor, farkında mısın? Giriş donanımı hiç hissettirmiyor.
Evet çok tasarımı çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Siyah kaputu söyleyelim istersen bir.
Oğlum bir dur, yavaş yavaş gidelim, ben hızına yetişemiyorum.
İyi, tamam.
Buralarda gördüğünüz gibi hava soğutmaları var arkadaşlar.
Aktif.
Disk soğutma yerlerimiz var ama bunların çok büyük yapmışlar.
Aktif zaten onlar ama.
Aktif ama birazcık büyük görünüyor sanki.
Gerekiyor demek ki.
Bakalım şöyle. Evet, konuşuyoruz ama jant lastik ebatına baktığınız zaman 60 yana 17 inç jant bir B SUV'a göre çok güzel bir jant lastik kombinasyonu. O gördüğünüz öndeki çıkışlarda bakın şurada arkadaşlar. Hazır jantına geldik.
Şey hoşuma gitmedi.
Bunu da söyleyelim. Fren lastikleri var. 215 60 R 17 inçlik arkadaşlar. Bu şekilde bakın piyano black ve kroma andıran şöyle bir jantları var. Hatta ve şunları da göstereyim sizlere. Orada Ultimate paketinde bu şekilde elmas kesim gelirken bunda standart olarak böyle görüyor arkadaşlar. Yani giriş paketinde de bence güzel bir jantı var.
Şey söylemek istiyorum. Jant, hani dedik ya başta araba elektrikliye kaymış. Bu jant da elektrikli gibi hissettiriyor mesela.
Hı hı. Belki de ileriki elektrikli yapacaklarında bunları kullanacaklar.
Muhtemelen sürtünme katsayısını düşürecek gibi. Çok fazla bir giriş yeri yok.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet, yanlarındaki muhteşem SUV görüntüsü verilmeye çalışılan dodiklerimiz de burada arkadaşlar. Şurada kapı korumalarıyla birlikte birleşmiş ve aracın gövde rengiyle bakın şurada da bir ek kullanılmış. Ön tarafı şöyle bir geniş gösterelim.
Kaputu söylüyorduk.
Kaputu değinelim şimdi de.
Evet.
Senin çektiğin araçta bakın orada da var zaten.
Siyahtı.
Kaput piyano black şeklinde siyah geliyor arkadaşlar. Tavan rengiyle aynı geliyor ama bu Edition paketinde bu şekilde gövde rengi yeşil renginde geliyor. Lansman rengi zaten biliyorsunuz. Bu arada tavanın renginin siyah olmasıyla kaputun siyah olması da ayrı opsiyonlar.
Araba büyük etti, farkında mısın? Büyük ediyor. Renault'daki gibi büyük koymuşlar.
Evet, evet.
Yapacağım onu. Dur bekle.
Ya be.
Geliyorum. Hadi. Çok iyi, çok hoşuma gitti.
Evet, çok iyiymiş. Evet, çok güzelmiş.
Bir uyarı vermesi güzel.
Dörtlü flaşörleri de yine led olarak yanıyor. Önde fazla kalmayalım ama şu köpek balığı sırtı detayını da göstermeden geçemeyeceğim. Opel'in simgesi olarak bakın şurada arkadaşlar. Bu içeride eşya gözlerinde de bizlere sunuluyor.
Şey, aktif şey olayı çok iyi ya.
Jantlarından bahsettik.
Aktif böyle anahtar giriş olayı çok iyi. Bazılarına çünkü dokunman gerekiyor.
Evet.
Bak gelmeden açık kapatıyor, görüyor musun?
Bu B SUV'lar mesela B segmentteki araçlarda çok donanım yok ya.
Sanki telepati var gibi. Çok gelişti.
B SUV, hani SUV'larda normal donanımlar daha fazla olur. Bu B SUV'ları tam böyle fiyat olarak hem uygun, donanım olarak da uygun yapmışlar.
Tabii tabii.
Bizim ülkemizde gerekli bir SUV serisi. Bunlara çok SUV demiyorlar, crossover diyorlar ama bence gerekli bir araçtı.
Crossover diyor.
Yavaş yavaş artık arkaya doğru gelelim. Kapı kollarındaki şöyle anahtarsız girişleri de göstereyim arkadaşlar. Araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma da mevcut ve giriş modelinde.
Bak gelmiyorum yine açılıyor ya. Çok iyi.
Aynen. Burada da yine ledlerimiz var. Onları bir yaksana.
Tabii hemen.
Bakın şöyle gördüğünüz gibi yine bu ledler de çok güzel yanıyor. Üzerinde yine piyano black şeklinde bir ayna kapağımız var. Şurada kapı çizgisinin bittiği yerde bak, şuradaki işçiliğe bak. Şuraya bile ek parça koymuş adamlar. Farklı renkte olsun diye.
Bu hakikaten bu maliyet yani bak bu cidden maliyet.
Aynen öyle bir işçilik. Burada yine gümüş cam çerçevelerimiz kocaman şeklinde şöyle geliyor arkadaşlar. Arkaya doğru uzanıyor. Bu tasarımlarda zaten Crossend'de de görmüştük. Üst tarafa baktığınız zaman
Onu sevmedim.
Şey.
Piyano bile yandıran parlak siyah bir tavanımız var.
Çift renk işte.
Ama maalesef sunroofumuz yok. Hatta Ultimate pakette bile sunroof sanırım opsiyonel. Onu da soracağız arkadaşlar.
Opsiyonel ya da yok, gelmeyebilir belli değil o.
Evet. Burada köpek balığı antenimiz.
Şu an.
Bu araçta en fullünde bile köpek balığı anten yok arkadaşlar. Şöyle yan arkaya doğru geldiğimiz zaman burada gövde renginde, hatta piyano black diyebileceğimiz simli şöyle bir renk var. Spoilerımız var ve spoiler yan detayları. Şu piyano black tasarımlar, çift renk olması falan aracı gerçekten güzelleştirmiş. Baksana şu arabanın çizgilerine. Üzerinde çok fazla arada çizgi.
Şu çizgidense şu çizgiye daha çok gözüm kayıyor.
Evet, çok fazla tasarım detayı var. Bir yere sürttüm mü kaportacılar <laughs> yapan varsa ayakta alkışlayalım.
<laughs> Geçmiş olsun.
Şöyle bir depo kapağını açalım.
Şeyden bahset.
Araç benzinli arkadaşlar ve etanol 10'a kadar alıyor.
Onu söyleyeceğim şey. Dizel.
Bu arada evet, dizel aracın gelmiyor ki zaten bence şu zamanda dizeller yavaş yavaş öldüğü için yavaş arkasına doğru gelelim ve benim en sevdiğim yer gördüğünüz gibi Mokka'nın şöyle lüks olarak adlandırdığı LED stop grubu arkadaşlar.
Gerek yok artık ya.
Renk olarak, ton olarak gerçekten harika bir tasarımlar. Furkan bir daha bir sinyallerini yaksana. Demek ki buradan yanıyormuş.
Kendi yaptı zaten.
Dörtlü flaşörleri de. Şu tasarım hakikaten çok güzel olmuş ve iki far grubu olarak yapmışlar. Bu da harika bir tasarım. Aşağıda
Şu sanırım ikisi geri vitesin şeyi galiba.
evet, bir tanesi flaşör, ikisi geri vites olabilir.
Denemek istiyorum. Sen de göster.
Sen aç, ben de arkadan devam edeyim. Arka park sensörlerimiz var, reflektörlerimiz var. Gördüğünüz gibi arka sis lambası şurada bizleri karşılıyor. Yeni Mokka yazımız arkadaşlar. Şöyle el yazısı şeklinde yazılmış ve Opel simgemiz de burada. Frene bastığın zaman bu yandı. Dörtlü flaşörleri bu yandı.
Ha öyle mi?
Geride de bu yanacak demek.
Ha, güzel. Bence güzel tasarım.
Yine her yeri doldurmuşlar. Çok güzel olmuş aynen.
Toplamışlar.
Şunu şöyle bir arkadan gösterelim. Şu alttaki sis lambası artık Opel'in özel simgesi oldu. Yeni giriş paketinde bile standart şöyle bir geri görüş kamerası var.
Kamera var. Ve plakalıklar LED bu arada.
Plakalarımız da LED ve burada yine <laughs> tampon korumamız var arkadaşlar.
Şirinevlere gitmenize gerek kalmayacak.
Burada krom şeklinde egzoz çıkışları hem de çift egzoz çıkışı.
Egzoz çıkışları çok iyi ya. Hem de gerçek.
İkisi de gerçek arkadaşlar. Üstünde şöyle arka park sensörlerimiz var. Aşağıda torsiyon var arkadaşlar.
Ve bayağı bir torsiyon var.
Şöyle gösterelim.
<laughs> Bayağı bir torsiyon dedim ya, çok görünüyor hızlıca.
Şimdi anlatıyoruz ama bu kadar donanıma fiyat ne olacak çok merak ediyorum. Bir de manuel bile ilgili araç.
Manuel gelmeyecekmiş.
Aynen öyle. Şöyle yanlarından doğru devam edelim. Bakın buralarda da yine park sensörlerinin yardımları var.
Bunda otomatik park yok.
Bunda yok ama en üst paketinde Ultimate'de otomatik park geliyor.
Şey dikkatimi çekti. Otomatik park olmamasına rağmen 6 tane arkada sensör var. Farkında mısın?
Belli bir işlevi vardır onların da büyük ihtimalle. Bagajına bakalım. Bagaj şuradan açılacakmış gibi gözüküyor ama buradan açılmıyor.
Oradan açılmıyor.
Aşağıdan açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Güzel amortisörleri var.
Mesela şuradan da açılabilir. Şuraya basınca X ya da gibi.
Evet ama bence aşağı yine koymaları güzel olmuş. Ben öyle çok görünmesini istemiyorum.
Ben oradan isterdim şahsen.
Bakın bagaj bu şekilde. Bagaj hacmi 350 litre vardır herhalde burası.
Fazla büyük değil.
300-350 litreye yakın bir bagaj hacmi vardır diyorsun.
350 yoktur ya. 350 yoktur. Ne bileyim, o kadar gelmedi sanki bana, bilmiyorum.
Stonic 350 litre.
Bu bana o kadar gelmedi sanki.
Şurada bir tane ledimiz var arkadaşlar. Tekrardan şöyle göstereyim.
B SUV abi, ne bekliyorsun yani sonuçta?
Kademeli bir şekilde yapmışlar.
Malzemesi ama
Aşağıda yedek lastik yok ama yalıtım anlamında bak oralara köpük koymuşlar sanki. Güzel.
serpmişler.
Aynen. Fazla detaya değinmeyelim. Kapatalım.
Tamam.
Uzadı bayağı.
Mokka. Şimdi içine geçelim artık. Evet, arka kapıları açtığımız zaman buralar sert malzemeyle geliyor. Arkalar komple sert. Zaten B segmenti olduğu için bunlara çok fazla takılmıyoruz. Krom kapı kolları.
Ben buna takılıyorum Zeyd ya. Kapı kol koyduğun yer burada bir hafif yumuşak olsa.
Şu mu?
Ne bileyim kumaş olsa bari.
Kumaş olsa iyi olabilirdi, evet. Şurada bir krom kapı kolları var.
Kapı çok siyah.
İçerisi şu şekilde, özellikle koltuklar arkadaşlar. Bakın. Kumaş koltuklar yarı deri yarı kumaş olarak sunuluyor. Hem de giriş paketinde. Hemen şöyle bir içine bineyim. Koltuk başlıkları bayağı büyükmüş. Şu an bir onu gördüm.
<laughs> Hakikaten bu ne?
Ama baş mesafesi gayet yeterli.
Aa.
Şöyle diz mesafesini göstereyim. Koltuk hatta daha da önde. Biraz daha ileri gidebilir. Yeterli bir diz mesafesi var. Boyum 1.71 bu arada. Şunların deri olması gerçekten güzel. Burada bile tasarıma değinmişler koltuk arkalarında. Şöyle bir koltuk sırtında cebimiz var. Burada iki tane USB şarj girişi yerlerimiz var arkadaşlar. Arkadan görünümünü şöyle göstereyim. Yani Ultimate ile tabii ki de.
Şurada bir yorum yapmalarını istiyorum. 2008 mi bu mu? Yorumlarda bir paylaşın.
Evet, bu gerçekten PSA grubunda iki kardeşin büyük bir yarışı olabilir.
Bir şey diyeyim, ben bunu tercih ederdim şahsen. Ben yani.
Video sonunda ben söyleyeceğim. Onları video sonuna saklıyorum. İç tasarım bu şekilde arkadaşlar. Önden görünümü. Kol dayaması vesairesi yok. Baş mesafesine de geldiğimiz zaman bakın şöyle benim oyun 1.71 dediğim gibi 1.85'e kadar falan burada rahat bir oturma pozisyonunuz var.
Baş çevireyim hemen.
Haydi şimdi öne geçelim. Bu arada araçta motor yelpazesinde 1.2 benzinli var arkadaşlar ve 130 beygir gücü taşıyor. 8 ileri şanzımanı var. Torku da büyük ihtimalle 200-250 Nm arasıdır.
250'dir muhtemelen.
Şu anda daha teknik veriler, aynen teknik veriler çok daha belli olmadığı için.
240 olabilir belki. Şu an tam hatırlamıyorum.
Evet, şimdi bir ön tarafa geçelim. Şoför koltuğunda bakalım durumlar nasıl. Şöyle şoför kapısını açtığımız zaman buralar yine sert geliyor. Herhangi bir dokusu yok. Buralar suni deri. Buraların böyle suni deri olarak gelmesi güzel olmuş. Bak bunlar arkada da olsa güzel olabilirdi senin dediğin gibi. Katlanır aynası maalesef yok. Şöyle bir krom kapı kolları var. Şurada gözümü alan bir malzeme kullanılmış arkadaşlar. Bunlar yine ön kokpitte de bizlere sunuluyor. Aracın içinde sizlere şöyle göstereyim. Ana hoparlörümüz ve şimdi araca zıplıyorum. Mekanik ayarlanabilir koltuğumuz var. Şöyle bakın gösterdiğim gibi.
Girişte böyle koltuk.
Yarı deri yarı kumaş. Aynen giriş paketinde bu şekilde.
Bir şey değil mi? Çok sportif be.
Güzel duruyor.
Çok sportif duruyor.
Ama bir deri yine beklenir. Yeni Mokka'nın içerisindeyiz. Gerçekten tasarım olarak çok güzel bir araç diyebileceğimiz bir otomobil. Bakın Aston'da hoparlörü var. Bunlar ses sistemini kaliteleştiriyor biliyorsunuz. Direksiyondan bahsetmek istiyorum. Birazcık gözüme büyük geldi. Yani araç çok tatlı ama direksiyonu Astra'nın direksiyonunun aynısını koymuşlar. Biraz daha küçük olabilirdi. Derisine baktığımız zaman üzerinde mükemmel bir derisi var. Buna lafımız yok.
Bir de giriş pakette.
Aynen öyle. Cruise kontrol ayarları. Burada pedal shiftlerimiz, F1 kulakçıklarımız, sesli komut ayarları, multimedya ayarları falan bunlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Zeyd.
Far ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle bir ekranı göstereyim arkadaşlar. Bunlar Ultimate'de daha büyük geliyor. Burada sen de dediğin gibi Corsa'nın ekranının aynısını koymuşlar.
Hı hı.
Corsa'nın Ultimate paketinin aynısını koymuşlar.
Bilgiler bu şekilde bizlere aktarılıyor.
Ben onu pek beğenmedim ama ya.
Burada da yine bir ekran var ama ya küçük olması, ben bir tek küçük olmasını beğenmedim ama grafikleri bence güzel.
Devir saatini ben seviyorum mesela, onu diyeceğim.
Hoş olmuş yani.
Grafik güzel. Ben devir saatini o artık eski kafamı diyeceksin.
Mesela C4'teki ekranı gördün mü?
Yuvarlak görmeyi seviyorum. Tabii o girişi çünkü bir de bu yani.
Ya ona göre çok iyi bu bence. Bu açılmıyor arkadaşlar. Burada küçük bir ekran var. Zaten en fullünü Furkan'ın videosundan görebilirsiniz. Ona da aşağıda link bırakırız. Ondan girersiniz arkadaşlar. Buradan kapı kilitliyorsunuz. Flaşörleri yakıyorsunuz. Dediğimiz gibi anahtarsız çalıştırma ayarlarımız var. Burada evet, şurası çok sürücüye dönük.
Çok sürücüye dönük ya, onu bir göster ya. Çok sürücüye dönük. Ben mesela hafif bir rahatsız oldum mesela, onu demek istiyorum.
O tarafta oturan için öyle ama sürücü için bence çok güzel bir kokpit var ön tarafta.
Evet. Çok evet. Sürücü için bayağı iyi.
Evet. Buraya geldiğimiz zaman burada tek bir menfez var arkadaşlar. Şöyle. Buralar dijital klima arkadaşlar. Bu da yine giriş paketinde standart olarak geliyor. Aşağıda şöyle bir 12 voltluk çakmaklık girişi, bir tane USB'miz var. Burada bir eşya gözümüz var ve yine köpek balığı simgemizi buraya koymuş Opel'ler.
Onu niye koyuyorlar?
Bu Opel'in simgesi gibi bir şey. Ön tarafta kaputta da bak buradan gözüküyor.
Onu bir kere daha duymuştum. Evet, daha doğru evet.
Şu köpek balığı sırtı. Burada stop start ayarlarını kapatıp açabiliyorsunuz. Burada şerit takip var ama bu sokuyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü Ultimate'de bunun görüntüsü daha da değişik. Bu ihlal olabilir sadece. Burada park sensörleri ayarlarımız var ve şurası evet otomatik park yok.
Otomatik park bunda yok. Onu söyleyelim.
Direksiyon ısıtma gibi ayarları bunda yok. Shift by Wire artık PSA grubunda da bizleri bu şekilde karşılıyor. Sürüş modlarımız var ve elektrikli park frenimiz artık var.
Biz bak böyle konuşuyoruz ama girişi çok dolu arabanın ya.
Evet, onları ben zaten video sonunda komple söylüyorum.
Çoğu insan bunu tercih eder. Tamam.
Burada sadece teknik veri, video sonunda sohbet muhabbetle karışıyor.
Anladım.
Şurası belki sen de söylemişsindir, eleştirmişsindir.
Çizdir.
Çok fazla parmak izi yapıyor. Bakın mesela.
Yani daha bu araba yeni geldi.
Aynen öyle bak. Hemen parmak izi yapıyor.
Buraya hemen gidiyorsun, şeffaf kaplama tamam.
Bir şeffaf kaplama lazım dediğin gibi o yönden biraz eleştirebiliriz.
Kol dayamasının küçük olması arabanın da küçük olduğu anlamına geliyor. <laughs>
Kol dayamasının üzeri yine suni deri var ama bence uzunlamasını güzel, ileri geri hareketi de yapıyor.
Evet. Yukarıya aşağı iniyor.
Kaldırdığınız zaman da içeride şöyle bir yani halı yok ama genişlik olarak şöyle şuraya kadar uzuyor arkadaşlar.
Ya B sınıfı olduğunu gösteriyor oradaki birleşim yerleri.
Bardaklığımız geniş, güzel ve etrafının şöyle krom olması birazcık lüks hissettirmiş. Ben bu krom ve piyano bileklerin araçların içerisinde çok fazla kullanılmasını lükslük olarak adlandırıyorum. Sen nasıl değerlendiriyorsun bilmiyorum. Genelde
Fazla piyano bile sevmiyorum ya.
doğrudur. Mesela ben bununla kromu beraber kullandıkları zaman ben arabayı gerçekten hoş buluyorum tasarım olarak.
Çünkü çok piyano mesela bu.
Üst tarafa baktığımız zaman bunlar şu anda yanmıyor ama evet, LED yanıyorsa yanlarda LED yanıyordur arkadaşlar.
Şu yanıyordu az önce beyaz.
Tavan malzemesi çok güzel ama Ultimate'de nasıl geliyordu? Antrasit geliyor dedin sen.
Antrasit sanırım siyah geliyor evet.
Makyaj aynasını kaldırdığımız zaman burada bir var ama bir LED'imiz maalesef yok arkadaşlar.
Baksana elektrokrom aynı bile girişte var ya.
Evet.
Girişi çok arabanın yüksek.
Kendinden kararan dikiz aynası var.
Zaten videonun çıkışında da arabayla yine seninle değerlendiririz. Şöyle ayak altı ledlerimiz de var. Genel anlamda Mokka'nın içerisi de böyle, hele bu sürücünün olduğu yerdeki baş mesafesi harika arkadaşlar.
Devrim yapılmış Zeyd ya. Devrim yapılmış hakikaten.
Aynen öyle.
Devrim yapılmış.
Zaten bu Opel'de bir sevmediğim şu ekranlar vardı. Multimedya ekranı ben çok fazla beğenmiyordum ama yeni multimedya ekranı ve şu dijital göstergeyle çok güzel yapmışlar.
Direksiyon.
Tek eleştirebileceğim direksiyonun büyük olması. Onun haricinde araç çok güzel. Aa, torpidoyu göstermedik.
Torpido bak. Bak kolumu aldı şu an.
Motora kadar uzanan PSA'da 2008 özellikle.
Motora kadar gidiyor. Ben şuradan bir yağ değiştireyim ben falan. <laughs>
Bayağı uzun. Soğutması yok arkadaşlar.
Abi buraya soğutamazsın zaten. <laughs> Kabin kadar torpido.
Amortisörü var mıydı?
Var.
Aa, güzel.
Seversin.
Evet, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi benim video sonu değerlendirmeme geçmeyi unutmayın. Haydi gidelim.
Evet,
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni Opel Mokka biliyorsunuz artık ülkemize geldi ve fiyatı yani tahminen şu an 340 diyebileceğim ama bakalım Edition, GS Line ve Ultimate'in paketleri fiyat olarak aslında iyi mi? Şöyle bir şey söyleyebilirim. 1.2 130 beygirlik bir benzinli motoru var. Güçlü bir araç. 1.2 gerçekten kuvvetli ve 130 beygirden bahsediyoruz. Onun haricinde araç Edition'da, yani giriş paketini çektim sizlere. Onda bile birçok donanımı var. Birçok özelliği var. Yani sayabileceğim dijital klima olsun, cruise kontrol olsun, şerit takip ihlali olsun, çarpışma önleyici olsun gibi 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 dijital gösterge gibi BSU'da gerçekten hani premium diyebileceğimiz özellikler var. Alınabilir açısından baktığınız zaman Peugeot 2008, Skoda Kamiq gibi, Stonic gibi rakipleri var. Siz hangisini alırdınız yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ben şu anda BSU'da lider olarak hem fiyat olarak hem de donanım olarak, yani güzellik olarak Mokka'yı çok beğendim. Zaten prototiplerini de aşırı beğeniyordum. Fazla uzatmayın. Beni izlediğiniz sizlere çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da aşağıdan beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.